Geliyor, hadi beklesin. Bekle.
Çabuk ol.
Işıkları da yokmuş.
Yakın buldu yani, hiç şey yapmadım.
Onun hiçbiri oturmamış.
Allah Allah, babam mı buldu?
Işıklarda inebilir miyiz?
Allah Allah.
Hayır da. Saat yok şu anda. Anne çok kötü olmuştu. Anne işte. Ama şeyler vardır herhalde. Abi bu ne? Anne. Anne saat geçiyor değil mi? Saat çalışmıyor. Anons yazıyor. Işıklara geldi.
Hadi gel.
Allah. Anne. Anne.
Nereye gidiyorsun? Orası değil. Ne yapıyorsun?
Burası o. Burası o. Yakınım. Burası o çok. Ah, şurası işte. O telefonlar. Allah!
Nereye takıldın? Kalk, kalk. Dikkat edeceksin, önüne bakacaksın. Öyle düşersin işte.
Vurdun mu telefonu?
Öyle düşersin. Telefon düşmedi o zaten. Bakayım. Bakayım ellerine. Anneyi öyle üzersen Allah sana böyle ceza verir işte. Önüne bakacaksın. Bak oraya takıldın. Şuraya bak, tertemiz giydiriyorum daha bir saat oldu ya. Bir saatte şu haline bak ya.
Durdurdun mu? Anne.
Vallahi bıktım Ilgaz. Öyle düşersin. Daha kötü şeyler de gelir başına. Hala yaramazlık peşindesin. Hala.
Ne?
Ah. Nefret ettim ya. Kendime telefon alacağım. Bunu da satacağım. O telefonu da sana hiç vermeyeceğim.
Ellerim çok acıyor anne.
Acı. Acı. Anne üzersen canım yanar.
Ama arka arka
Alayım.